Arkadaşlar ABCD bir deltoid ise burada A açısıyla C açısı birbirine eşittir. O halde burası 46 ve burası ne olmalıdır? 46 olmalıdır. Buranın 46 olduğu durumda ben buradaki açıyı hesaplayabilirim. 180'den 46'yı çıkardığım zaman ne elde ediyorum? Burası 4, burası 3, burası 1, 134. 134 burada iki eş parçaya bölüneceği için 134'ü 2'ye bölersem 65 ne elde ettim? 67 elde ettim. Şimdi ABCD bir dörtgendir. 2 tane 92 derecelik iç açısı, bir tane 67 derecelik iç açısı, bir de x vardır. Bunların toplamı 360 yapmalı. 180, 184 yaptı burası. Burada 67 var. Burada x var ve bunların toplamı ne yapacak? 360 yapacak. 1, 5, 2 artı x eşittir burada 360 ise x'in değeri buradan 109 olarak elde edilir. Doğru yanıt E seçeneğidir. Arkadaşlar ABCD bir deltoid ise burası 8 birimdir. O zaman burası da 8 birim. Arkadaşlar deltoidde bildiğiniz gibi şu ifade burada bir açıortaydır. 8'e 4 düştüyse 6'ya 3 düşecektir. Ve iç açı teoreminden buradan x ifadesinin değeri karekök içerisinde 6 ile 8'in çarpımı eksi 3 ile 4'ün çarpımıdır. Ve bu ifade burada karekök içerisinde 36. Buradan da x'in değeri 6 elde edildiği için doğru yanıt B seçeneğidir. Arkadaşlar A noktası ile C noktası birleştirildiğinde burada yukarıdaki üçgenin alanı S ise alttaki üçgenin alanı da S'tir. Ve bu durumda S ifadesi sinüs teoreminden 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 6 çarpı sin 120'ye eşittir. Ve buradan da arkadaşlar ne elde edeceğim? 12 çarpı sin 120 kök 3 bölü 2 olduğundan S ifadesi ne gelecek? 6 kök 3 gelecek. Yukarısı 6 kök 3, aşağısı 6 kök 3, yani 2S ifadesi 12 kök 3'tür. Sorumun doğru yanıtı C seçeneğidir. Arkadaşlar EC uzunluğuna burada 4K dersek AE uzunluğu 2K olmalıdır. Yani buranın 2K olduğunu biliyorum. EC'nin tamamının 4K olduğunu biliyorum ama H noktası burada orta nokta olduğu için buranın K olduğunu söylersem buranın da 3K olduğunu söyleyeceğim. Burada arkadaşlar neyi biliyoruz biz? BE uzunluğunun 6 olduğunu biliyoruz. Ve bu durumda bizden ne istenmekte? AD uzunluğu istenmekte. Burası orta nokta olmalı. O zaman ben buradan arkadaşlar bir tane dik indirdiğimde bunun uzunluğuna x dersem bu durumda x kare ifadesi k ile 3k'nın çarpımına eşittir Öklit'ten. Bu durumda x kare ifadesi 3k karedir. Yani x ifadesi bu durumda k kök 3'tür. X k kök 3 ise ben buradan x'i kaldıracağım ve buraya ne yazacağım? K kök 3 yazacağım. Arkadaşlar bu durumda k var, k kök 3 var. Demek ki burası 30 derece iken burası 60 derece ve 90'ın karşısındaki 6 ifadesi 2k'ya eşit. Yani k'nın değeri buradan ne geldi? 3 geldi. K'nın değeri 3 ise demek ki şu uzunluk toplamda 9 birimdir.
Bu durumda arkadaşlar biz burada AD uzunluğunu bulmak için şu uzunluğu tespit etmeliyiz ki burada Pisagor bağıntısı uygulayabilelim. Peki ben burada bu uzunluğu nasıl tespit edebilirim? Eğer ki arkadaşlar burası 9 ise burası 12 olacaktır. Yani 6'nın 2 katı olacaktır. Ve 9, 12 ne üçgeni vardır? 15 üçgeni vardır. Doğru yanıt A seçeneğidir. Arkadaşlar burada EBC açısına eğer ki biz 2Y dersek bu durumda A, B, E açısı ne olacaktır? Y olacaktır. Yani ben aslında buranın ne olduğunu söyleyebilirim. 2x'e eşit olduğunu söyleyebilirim. Tamam. Bu durumda arkadaşlar biz neyi biliyoruz bakın. Şunu çizdiğimiz takdirde A, EBCD burada bir deltoid ise şu iki kenar birbirine eşittir ve burası 50 derece. Burası ne yapmıştır? 50 derece yapmıştır. Burası ve burası birbirine paralel olduğundan bu açının değeri ne olmalıdır? 100 olmalıdır. Bu durumda 100 ile x'i topladığımızda bu dış açının tamamı 100 artı x gelmeli. Ancak burada 50 olduğu için şu içini boyadığım kısım 50 artı x'tir ve bu kısımda 50 artı x olmalıdır. EBC üçgeninin iç açılar toplamı bu durumda 100 artı 4x. Bu ifade 180 ise x'in değeri buradan 20 olarak elde edilir. Doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar A noktası ile C noktası birleştirildiğinde 6, 6, 6 kök 3 yani burası 3 kök 3'tür. Burası 3 kök 3'tür. Şuradaki açı ne olmalı? 30 derece olmalı. O zaman burası 60 olmalıdır. Burası 90'dır. Burada 60 vardır. 90'ın karşısında 6 varsa 30'un karşısındaki şu kısım 3 birimdir. Alt tarafa geldim. Burası 90, burası 30. 30'un karşısında 3 kök 3 varsa 60'ın karşısındaki şu kısım 3 kök 3'ün kök 3 katı olan 9'dur. Bu durumda BD uzunluğu 12 olmalıdır. Doğru yanıt E seçeneği. Arkadaşlar bildiğiniz gibi deltoidde burası 90 derece, burası 4, burası 4 olmalıdır. Burası 4 kök 5 olduğuna göre demek ki burada Pisagor yapıldığında DE uzunluğu 8 olarak elde edilir. Bu durumda arkadaşlar köşegen uzunlukları AC ve diğer köşegen BD, bu ikisinin çarpımının yarısı bize alanı verecektir. AC uzunluğu 8, BD uzunluğu burada 11'dir. Bu ikisinin çarpımının yarısı 44 olduğundan doğru yanıt B seçeneğidir. ADEC bir deltoid ise burası çift çizgi olmalıdır. Bu durumda buradaki açı neye eşittir? X'e eşittir. Çünkü burada ikiz kenarlık oluşmuştur. Buradan sonra arkadaşlar ne söyleyeceğim? Bu durumda burada bir deltoid var. Bu iki açının toplamı 2x'tir. Burası 2x olduğunda deltoidde bildiğiniz gibi burası da 2x'tir. ABC üçgeninin iç açılar toplamı 72 artı 3x ifadesi 180 yapacaksa bu durumda 3x ifadesi 108'e eşit. İki tarafta 3'e bölündüğünde x ifadesi 36 olarak elde edilir. Doğru yanıt D seçeneğidir.
Arkadaşlar burada AC 4 birim olarak verildiyse buradan çizilen orta taban ne olacaktır? 2 birim olacaktır. Burası 4 iken burası 2'dir. Buradan çizmiş olduğumuz orta tabanda BD 8 olduğu için 4'e eşittir ve burası 90 derece olduğu için burası da 90 derecedir. Buradaki siyah üçgende EF uzunluğuna x denirse x'in karesi 2'nin karesi 4, 4'ün karesi 16. Buradan da x kare ifadesi 20. Yani x'in değeri 2 kök 5'tir. Doğru yanıt A seçeneğidir. Arkadaşlar burası 20 ise burası kaç derece olmalı? 70 derece olmalı. Burası 40 iken burası da 40'tır. Burada 90 olduğu için burası 50 derecedir. Bu durumda ABC açısı toplamda 120 derece olmalıdır. Doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar burası x ise burası da x'tir. Bu durumda 8, 15 ne üçgeni vardır burada? 17 üçgeni vardır. Burası 8 iken burası da 8 olmalı. Bu durumda buradaki üçgende 6, 8, 10 üçgenidir. X'in değeri 17, y'nin değeri 6 olduğundan bu ikisinin toplamı 23 yapar. Doğru yanıt C seçeneğidir. Burası 5, 12, 13 üçgenidir. O zaman burası da 13'tür. Burası 12, 16, 20 üçgenidir. O halde burası da 20'dir. Çevre toplandığında bu ikisinin toplamından 40, bu ikisinin toplamından 26 gelir. Toplam 66'dır. Doğru yanıt E seçeneğidir.